Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere her yerde kullanabileceğiniz bir fırını nasıl yapabileceğinizi ve bu fırını yapmak için hangi malzemelerin gerekli olduğunu gösterdikten sonra önemli birkaç şey söyleyip ardından videoyu bitireceğim. Fazla uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. İyi seyirler. Bu fırını almak için Liyue'deki bu kadının size verdiği görevleri yaparak 5. seviyeye ulaşmanız gerekiyor. 5. seviyeye ulaştığınızda buradan ödülünüzü alabilirsiniz. Çantanıza girip bu itemin yapılışını öğrendikten sonra bu adamın yanına gelip bu gördüğünüz malzemeleri kullanarak bir tane fırın yapabilirsiniz. Şimdi önemli birkaç şey söyleyip ardından videoyu bitireceğim arkadaşlar. Öncelikle bu fırın kalıcı değil. Bu fırını kurduktan 10 dakika sonra kaybolur. Bu 10 dakikalık süre oyundan çıksanız dahi devam eder. Yani oyuna 10 dakika girmezseniz bu fırın kaybolacak. Bu fırından ne kadar uzaklaşırsanız uzaklaşın süre dolmadan kaybolmaz. Bu fırını kurduktan sonra bir düşmanın menziline girerseniz bu fırın anında kaybolur. Fırından çok uzaktayken bir düşmanla karşılaşırsanız bu fırın bundan etkilenmez. Yani kaybolmaz. Videomu yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.